Standart kullanımda fotoğraflarımızı deklanşöre tam bastıktan sonra kaydetmeye başlar makine. Bu da bazı özel anların kaçmasına neden olabilir. Örneğin küçük bir kuşun tünekten kalkışını yakalamak zor olabilir. Çünkü çok anlık hareketlerdir bunlar. Bu modu aktif ederseniz deklanşöre yarım bastığımızda, yani standart olarak e, netleme yaptığımız konumda makine arkada fotoğrafları kaydetmeye başlar. Ne zaman ki biz istediğimiz ana geldiğimizde, yani kuş tünekten kalktığı anda diyelim, e, makine belirlediğimiz bir süre kadar önce kaydedilen fotoğrafları hafıza kartına yazmaya başlar. İşte bu esneklik takibi zor olan anları kaydetmemize imkan tanıyor ve bizim daha fazla uğraşmamıza, daha fazla emek harcamamıza ve zaman kaybetmemize engel oluyor. Bu modu aktif ettiğinizde deklanşöre yarım basarsanız ekranda yeşil bir simgenin yanında pire ifadesini göreceksiniz. İşte tam bu noktada fotoğraflar aslında kaydediliyor olacak. Ben daha düşük yazma hızlı bir kart kullandığımda bu süre beş altı saniye kadar sürüyordu. Ondan sonra kesintiye uğruyordu. Ancak daha hızlı bir kart aldıktan sonra herhangi bir kesinti yaşamadan uzun süreler boyunca bu şekilde kayıt alabildim. Yalnız bu durumda kartınızın ısınacağını da hesaba katın derim. Modu aktif ettik. Deklanşöre yarım bastık. Fotoğraf makinesi arka planda kayıtları almaya başladı. Ee, yine kuş üzerinden devam edersek, kuş tünekten kalktığı anda deklanşöre tam basarsak belirlediğimiz süre kadar önce, ben bunu bir saniye olarak belirliyorum. Ee, bir saniye önceki kareleri de ve devamındaki kareleri de e, makinemiz hafıza kartına yazıyor. Şimdi bunu bir de görsellerle size anlatmak istiyorum. Bu modun çalışması için perde hızının bir bölü yüz altmış ve üzerinde olması gerekiyor. Daha düşük perde hızlarında aktif edemiyorsunuz. Ayrıca şu an sadece e, JPEG olarak kayıt yapabiliyorsunuz. E, herhangi bir RAW olarak e, kayıt imkanı sunulmuyor. F X yani tam kare modda otuz kare, D X modda saniyede altmış kare ve on bir megapiksel olarak seçerseniz saniyede yüz yirmi kare olarak e, bu modu kullanabiliyorsunuz. Şimdi size diğer alt özellikleri de göstereyim.
Şimdi size daha önce kaydettiğim bazı fotoğrafları da örneklemek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu fonksiyon bize müthiş avantajlar sağlıyor. Şu an kamerada dört nokta on yazılımı bulunmakta. Bazı duyumlara göre beş sıfır versiyonu yazılım güncellemesi gelmek üzere. Bu güncelleme ile birlikte saniyede otuz kare RAW olarak kayıt imkanı da bizlere sunulacakmış. Şu an sadece duyum mertebesinde bu. Bu güncelleme gelirse onun detaylarını da size ayrı bir videoda tabii ki belirteceğim. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Şimdi bir iki örnek daha verip videoyu bitirmek istiyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.